Bize ölümü unutturmaya çalışır gibi parıldıyor tüm ışıklar, AVM'ler, lunaparklar, renkli caddeler, sıkışıklar. Aa, içip içip arıyorlar sanki %50 dert ortaklarıyım ben. Dara düşsem bekliyorlar hep, eli gözündeler pışıklar. Öf. Nasıl adamlarsınız lan siz? Yastığa kafanızı koyduğunuzda yanarsınız ha, yastığınız asit. Biz anlamıştık ki zaten hep mutlu olanlar da var bir hep nellik yazdığınız basit. Kirlik yokmuş içinde lastiktir. Ciğerlerime sis döktüm, bütün dünya diz çöktü. Bulutlarına diz çöktür ama umutlarına biz çöktük. Bana kötü huylar bellettirdi hayat, kötü insanlara kelam ettirdi. Selam aldırttı, intihar ettim tam ölecekken belem arttırdı. Bir puzzle gibi ama büsbütün her ulaşamadığım baba üstünde. Koşuyorum sanki suyun üstünde, şu an en sevdiğim huyum üstümde. Anlamıyorlar abi beni, ben küstüm de sustum hep, ne konuşacağım la? Artistler hepsi üstelik üstümde kötü kostümler. Dinlemiyorum seni, kafam dolu, benim kafam dolu sen.